Eder derler. Ama bazen de nasıl belli edeceğini bilemez insan. Öyle zamanlarda ah ona sevgimi bir şarkıyla anlatabilseydim keşke dediğiniz oldu mu hiç? Oldu mu dediniz? Güzel. O zaman Turkcell'in internet sitesine girin, o melodiyi seçin, sizin cebinizden onun cebine kısa mesaj yollar gibi yollayın. Yolladığınız melodiyi sakladıysa, telefonu da artık diye çalıyorsa, daha ne istersiniz? Melodisel hem Turkcell'de hem hazır kartta.
Klişeleşmiş ekonomi dergiciliğine son. Platin. En çok kazandıran fon yöneticilerinden yatırımcılara öneriler. Kriz sonrasında il il, bölge bölge yatırım tercihleri. Türkiye İş Kurumu'ndan 10 soruda işsizlik sigortası ve Platin'den benzersiz bir ek. Üst ve orta düzey yöneticilere iş bulma rehberi. Farklı görüşme yöntemleri, etkili CV yazma teknikleri ve yönetici arayan şirketlere başvuru yolları. Platinsiz iş yaşamı olmaz. Platin, her ay bayinizde.
Bazen birine aşık olursunuz, onu çok seversiniz ama bundan emin olamazsınız. Kendinizi ona sevdirmek için can atarsınız. Ya da sevdiğiniz insanın sizi aldatıp aldatmadığını öğrenmek istersiniz. İşte tüm bu soru ve sorunlarınızın cevabı bu telefonda canlı görüşmede size verilecek. Arayın, sevgilinizle ve yaşadığınız aşkla ilgili her şeyi canlı canlı dost telefonunda görüşün. Aşka dair tüm tavsiyeler, tüm yorumlar bu canlı hatta. Alo Sırdaş 0900 810 1804.
Akşam sunar. Çılgın Konuklar. Cesur ve coşku dolu bir şövalye 12. yüzyıl Fransa'sından 21. yüzyıl Amerika'sına gelirse neler olur? Gelmiş geçmiş en başarılı komedi filminde Jean Reno başrolde.
Bu ne efendim?
Temiz su. Sezonun en ilginç filmi Çılgın Konuklar'ı herkes öğrenci biletiyle izleyebilir. İndirim kuponu ve ayrıntılı bilgi Cuma günü akşamda. Akşam.